Merhaba, selamlar. jumbumpromo kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün Arctic Freezer yedi X adlı işlemci soğutucusunun tanıtımıyla karşınızdayım. Kutu içeriğine geçmeden önce ürün jumbum nokta com'un kendisinin ithal ettiği detayını da sizlerle paylaşayım. Videonun açıklama kısmında yer alan linkten bu ürüne ulaşabilirsiniz. Bu kısa bilgiden sonra gelin kutu içeriğine göz atalım. Kutuyu açtığımızda soğutucu ile aparatların yer aldığı bir kutu karşımıza çıkıyor. Soğutucuya zarar vermeden aparatların yer aldığı kutuyu çıkaralım. Daha sonra da buna bir göz atacağız. Soğutucumuzu yavaşça kutusundan çıkarıyoruz. Ürün yüz milimetre fan boyutuna ve iki adet altı milimetre ısı borularına sahip. Ayrıca üzerinde Arctic'in kendi termal macunu olan M X dört ile geliyor. Soğutucumuzu yavaşça kenarıya alalım. Aparatların yer aldığı kutuya bir göz atalım. Kutuyu yan tarafından açıyoruz. İçerisinde Intel işlemcilerde soğutucuyu anakarta sabitlemek için aparatlar çıkıyor. Kurulumu için kutunun üzerinde yer alan kare kodu telefonunuzdan okuttuğunuzda ve burada yer alan internet adresinden gerekli dokümanlara ulaşabiliyorsunuz. Kutu içeriği ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamalar kısmında yer alan Instagram adresinden bizi takip edip takipçilerimize özel yayınladığımız indirim kodlarından yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.